Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kezalike, işte böylece nuvelli ba'da zalimine ba'da. Biz zalimleri birbirine veli yaparız. Birbirlerinin dostları olurlar. Birbirlerine arka çıkarlar. En'am suresi 129. Bima kanu yeksibun. Kazandıkları sebebiyle. Şimdi insan psikolojisini etkileyen en temel faktör insanın kendi yapmış ve etmiş olduklarıdır. İnsan peki yapmış etmiş olduklarını neye dayandırır? Geçmişten aldığı eğitim, terbiye buna dayandırır. Hangi anlayışı benimseyen bir yapı içerisindeyse oranın kendisine önerdiği sistemi beğenir ve davranışlarını ona dayandırır. Basit bir örnek vereyim. Futbol kulüpleri var ve taraftar dernekleri var, değil mi? A kulübü, Futbol Taraftarları Derneği. Oraya gidildiği zaman orada konuşulan efendim, orada arada dostluk meselesi olan konu nedir? O taraftar derneği hangi kulübün taraftar derneği ise o takımın muhabbetidir onları bir arada tutan. Şöyle olmaz yani. A kulübünün taraftar derneğine gidip B kulübünün futbol takımını övmek, göklere çıkarmak gibi bir şey olmaz. Öyle bir şey yapılırsa o taraftar kulübüne ihanet edilmiş oldu düşüncesi orada hakim olacağı için hemen insanlar uyarırlar onları. Bunun gibi filanca düşünce kulübü diyor mesela. O kulüptenseniz oraya gittiğinizde o kulübün düşüncesinin tersi bir anlayışı orada konuşup savunamazsınız. Savunduğunuz zaman o kulübün fikriyatına hainlik etmiş olursunuz. Dolayısıyla insan hayatında davranışlarını anne babasından aldıklarıyla, eğitim kurumlarından aldıklarıyla ve içinde yaşadıkları sosyal yapının kendisine önerdikleriyle sürdürür. Hayatı böyle sürdürür. Bu sebeple de önceden kazandıkları önemlidir. Mesela insanlar şunu yapmazlar. Çok nadir insan yapar. Kendi kendini sorgulayıp doğru mu yanlış mı yaptığına dair bir pozisyonu kendisi için uygun görmez. Çünkü İnsan eğer beğenmese bir fikri asla kabul etmez. Onun için de beğendiği bir fikrin sorgulanması onu rahatsız eder. İnsanın tabiatı bu yani, psikolojisi bu. Ve bu anlayış çerçevesinde hayatını yaşar. Yaptıkları, ettikleri, eylemleri hep bu anlayış çerçevesindedir. Şimdi müşriklerin hayatına baktığınızda baştan yanlış bir kurgu üzerinden, yanlış bir temel üzerinden davranışların şekillendiğini düşünecek olursanız sonrasında ortaya çıkan davranışların düzgün ya da doğru olması ihtimalini bir defa ortadan kaldırmanız lazım. Böyle bir şey olmaz. Yanlış fikriyattan doğru amel çıkmaz. Yanlış fikriyatın yanlış ameli olur. Yani siz komünistseniz sizden liberal ya da Kapitalist bir görüş çıkmaz. Hristiyansanız Müslümanca bir görüş çıkmaz sizden. Ve davranışlarınızı hep bu temellendirdiğiniz ana ilkeler doğrultusunda yaparsınız. Şimdi müşrik Araplara bakın. Müşrik Araplar putlara tapıyorlar efendim. Bu putlara tapmanın hayatlarına sirayet eden kurallar bölümü var. Hayatlarını da ona göre yaşıyorlar. Şimdi bu anlayış çerçevesinde yaşanılan hayatın içinde tam bunlara aykırı bir fikir gelip de bu putları ayaklar altına alan bir zihniyet ortaya çıktığında o insanlar ne yaparlar? Hemen karşı çıkarlar. Öyle yapmışlar zaten. Onun için diyor ki Allah, sizin dostluğunuzun temelinde en temel ilke olarak kabul ettiğiniz, benimsediğiniz o ana fikir kütlesi var ya, o var. Davranışlarınızı da ona göre şekillendiriyorsunuz ve bu davranışlarınızı da bir arada yaptığınız, yaşadığınız hayatın bir parçası olarak gördüğünüz için de siz birbirinizin dostluklarını bu davranışlarıyla ölçüyorsunuz. Mesela insanlar şöyle yapmazlar. Diyelim ki komünist bir adam gelmiş karşısına Müslüman birisi, tam onun taban tabana zıt düşüncelerini savunuyor. Eğer çocukluktan, küçüklükten gelen bir arkadaşlığı, dostluğu falan varsa ideolojiden önce bir yere kadar hatır gönül gözetir. Der ki ya bak biz seninle ta çocukluğumuzdan beri tanışıyoruz. Dolayısıyla o günlerin hatırına bu tür benim işte ideolojime karşı söylediklerine ses çıkarmıyorum. Eğer sen olmasaydın da diye devam eden cümlenin arkasında yatan şey şudur. Yani yeni tanıştığımız bir adam olsaydın, sen bana böyle benim ideolojime aykırı bir takım düşünceleri getirmiş, savunmuş olsaydın, hatta benim ideolojimin kötü olduğunu beyan etmiş olsaydın sen görürdün o zaman demektir. Hz. Muhammed'e aynısını yapıyorlar. Biz diyorlar seni tanırdık. Sen çok iyi bir adamdın. Dürüst bir adamdın. Herkes seni çok iyi bilirdi. Ama ne olduysa sana bu 40'ından sonra oldu. Gittin o sözleri getirdin aramıza. Bir takım insanlar sana inandılar. O sana inanan insanlar bizim kardeşlerimiz, babamız, amcamız, akrabamız insanlar. Sonuçta sen bizim aramıza düşmanlık tohumları ektin. Ve bunun dozu giderek artan bir boyuta ulaşınca da ne oldu? Hz. Muhammed'e karşı şiddet içeren eylemleri yapmaktan kaçınmadılar. Ya bu Allah'ın peygamberi olabilir, buna biraz müsamaha gösterelim falan demediler yani. Tabii bu hayatın içinde yapılan eylemler dolayısıyla insanların dostlukları oluşur. Fikriyat birliği, fikriyat birliği eylem birliğini getirir. İnsanlar birbirlerinin sevdikleri işleri yapa yapa da aralarındaki dostlukları artar. Mesela diyelim ki A Fikir Kulübü'ne mensup bir insan olsa, oradaki insanlarla aynı düşünceleri paylaştığı ve aynı düşünceler doğrultusunda davranışlar ortaya koyduğu için birbirlerinden hoşlanacak şekilde ne yaparlar? Dostlukları artar. Çünkü aynı işleri yapıyorlar.
Bu da onların hoşlarına gider. Aslında tabii her yapılan iş doğru manaya olmayacağı için günah üzere gerçekleştirilen dostluk insanı ateşe düşürür, ateşe sürükler.